Hatay Günleri kapsamında 3 semavi dinin mensuplarından oluşan Medeniyetler Korosu Aya İrini Kilisesi'nde konser verdi. Konsere devlet kanadından ilgi yoğundu. Bakanlar Hatay'dan övgüyle bahsetti.
Hatay günlerinde 3 semavi dinin mensuplarından oluşan Medeniyetler Korosu konser verdi. Etkinliğin adresi Aya İrini Kilisesi'ydi. Medeniyetler Korosu'nun konserini Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Adalet Bakanı Sadullah Ergin'le Mali Cumhuriyeti Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı da izledi. Üç semavi dine ait ilahiler seslendiren koro protokolden büyük alkış aldı.
Ben saygıdeğer protokolü Sayın Adalet Bakanımızı,
Konserin ardından sahneye çıkan bakanlar birçok medeniyete ev sahipliği yapan Hatay'ı anlattı.
Öyle şehirler vardır ki dünyada bütün şehirler yıkılsa, sadece o şehirler ayakta kalsa insanlık yeniden inşa edilir. Saraybosna da bunlardan biridir. Saraybosna için söylediğim Hatay için de geçerlidir.
Bakan Çelik Hatay'la ilgili duygularını bir türküyle ifade etti.
Hataylıların ruhunu anlatan en güzel şey, çok güzel bir Hatay türküsü vardır. Der ki, gülü altın tasta kuruttum. Sizler gülü kurutmaya altın tası layık gören bir toprağın çocuklarsınız. Hepinizi kutluyorum, saygılar sunuyorum.